Bu benim kendime yaptığım menemenin için dikkat et, içinde tatlılar var. Senin ben gelmiş. Şeni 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 şeni. Dokunma içinde sinsi minik var. İçinde süs minik var. Ya! Açıyı ayarladın mı? Beni bırakıp gitme bir yere. Bırakırsan unuturum. Hiçbir şey dediğin gibi olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere. Gidersen kal. Cem gibi olmaz. İnat etti, illa oraya gidecek ya. İnat etmiş, yemin ederim inat etmiş. Bu benim kendime yaptığım menemenin.
Oh, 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 oh. Dokunma, içinde simsinek var. Simsinekler var. Bak abi öyle değil de şöyle. O çok aşağıdan gitti, o çok aşağıdan gitti. Şu anda arkadaşlar hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yerdeyim. Şu an var ya, dünyanın en boktan yerindeyim var ya. Gürcistan'da neredeyim bilin. Böyle bir yere geldim arkadaşlar. Burada da video çekiyorum. İnsanlar konuşuyor böyle. Anasını bir tane video çektirtmediler ya. Konuşuyorlar konuşuyorlar. Ben bu videoya kesin montaj yaparım bu arada. Onların seslerini montajla nasıl keserim bilmiyorum. Bak duyuyor musunuz? Bak. Bir saniye ben susacağım, siz duyun bak. O bir şey, o ne lan? Sen onu nasıl taşıyorsun? Adama bak, adama bak lan. Hayır, hayır, hayır. Senin ben gelmişini geçmişini s- İçinde gelmişim. Ha. Oo. Kazandım. Ya ben burayı görmüştüm var ya. Bura hiç geçilmiyor var ya. Abi ne kadar denersen dene var ya. Burayı geçer, tekte geçen varsa bana ulaşsın. Yemin ederim bana ulaşsın. Şu anda ekranda şeyim yazıyor, Instagram'ım. Insta e, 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 Oh, hayır, hayır, hayır. O, o nasıl oldu lan o? İpucu hattı. Bazen bu oyundaki ipuçları da doğru ipucunu vermiyor olabilir ha. Bu, bu benim kendime yaptığım menemenin içinde güzellikler var. Hayır, hayır, hayır. Senin ben gelmişini geçmişini s- <laughs> O biraz komikti, onu kabul edelim. Gel lan hadi lan. O benim kendime yaptığım menemenin. Ya senin ben gelmişini geçmişini s- Mıknatıs abi. İçinde sinsirella var. Ya niye sen gelmiyorsun? Küçücük top. Küçücük top, sen niye gelmiyorsun? Sen niye gelmiyorsun? Sen niye gelmiyorsun? S- senin ben gelmi... Sen oradan nasıl çıkıyorsun? O istesem çıkmaz bu arada. O istesem çıkmaz bu arada. Ay. Abi bir söveceğim, bir söveceğim ya en sonunda. Lan istesem girmiyor, istemesem çıkıyor. İşte işime gelmeyince bu oyun var ya tam bir deli etmelik arkadaşlar bak. Ben çok sabırlı bir insan değilimdir. Bak birazdan şeyine kadar küfür etmeye başlarım ben bunun. Ebesine kadar. Hayır, hayır bak oradan çıkarsan senin ebene bir söverim. Senin ebeni orada sonsuza kadar takılacak. Bu benim kendime yaptığım menemenim. Abi siktir git ya. Abi ya abi. Hayır. Ha, evet evet aynen aynen kardeşim. Aynen kardeşim, o niye aşağı gitti? İstesem yapmaz. Ne kodumun çocuğu, orospu çocuğu. İstesem böyle bir şey olmaz. Oo. Ne oldu lan? Soktum lan. Soktum lan. Sok Soktum amına koyayım. Arkadaşlar Kiryem Game kanalımı siz izlemeyin. Çünkü bu kanal küfürlü. Altını da yazacağım. Ee, videonun altına yazacağım ben küfürlü video diye. İnsanlar sonra görüp ailesinin yanında bu videoya tıkladığında amanin ağzına edecek yani ailesi. Bu benim kendime yaptığım menemenim. Bunu nasıl? Ya kardeşim şöyle yapacaksın. Şöyle bu nasıl geçiliyor bu? Sen nasıl geçiliyor bu? Nasıl geçiliyor? Ananı s- Bak şöyle atacakmışım. Şuraya değecekmiş. Ben bunu nasıl akıl edemedim? Ben bunu nasıl akıl edemedim? Oraya çarpması lazım. Aa, boşa gitti. Bir tane bir tane mantık bir tane mantık şeysi boşa gitti. Boşa gitti hemen. Ama o imkansız yani. Onu kullandıktan sonra o oluyordur. Çünkü başka türlü abi nasıl olsun? Ananı s**. Bu oyunda yapabilir. Ananı s**. Allah'ını satayım, bir köpek geldi baksana beş metre. Lan oğlum köpek kimin lan? Tutun şunu. Arkadaşlar ben bu bölümü şimdi geçtim. Orada videoyu kapattım. Ben yarım saat bununla uğraştım var ya. Videoyu kapattığım an geçmeyi başardım. Videodaymış sıkıntı. Sıkıntı videodaymış ya. Bu ne yapıyor ya? Kim çağırıyor lan bu? Klasik Gürcistan. İki attım, iki attım, iki attım, iki attım. Diğerinden daha kolaydı. Ez, çerez, patates, mayonez. Allah şarjım bir. Kankalar burada kapatmak zorundayım çünkü telefonumu şarjdan çıkaramam. Burada bir yer bulmuştum zaten. Orada şarja taktım. Buranın sesi çok fazla. Ben videoyu kapatmak zorundayım. Biye.